Merhaba arkadaşlar. Burak Gaming olarak Alien Romulus filmini izledik arkadaşlar. Arkadaşlar bir film bu kadar mı güzel? Bir devam filmi arkadaşlar bu kadar mı özüne sadık olur? Çok güzel film arkadaşlar. Arkadaşlar filmin konusundan kısaca bir bahsedeyim. 18-25 yaş genç arası madenlerde çalışan gençler var arkadaşlar. Bunlar başka gezegene gitmek istiyorlar. Ancak uyku kapsülleri eksik. Bunlar arkadaşlar gezegenin dışında bir tane keşif gemisini buluyorlar. Oradaki uyku kapsüllerini almaya çalışıyorlar. Burada tabi Alien'la karşılaşıyorlar. Onların mücadelesini falan anlatıyor. Fede Alvarez arkadaşlar çok güzel bir iş çıkarmış. Filmde aksiyon unsurları çok güzel. Tabi filmin başlangıcında arkadaşlar 70'li 80'li yıllara böyle bilim kurgulara göndermeler de var. Hani hatırlarsınız 80'li yılların filmlerinde böyle tüplü televizyon şeklinde böyle bilgisayarlar falan var. Onları falan kullanmışlar. Filmin başında gene sarı tonlar falan kullanılmış. Herhalde 70-80'li yıllara bir gönderme yapılmaya çalışmış. Öyle ben tahmin ettim. Evet, filmde arkadaşlar beğendiğim, beğenmediğim şeylerden bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar beğendiğim şeyler arkadaşlar, uzun zamandır ben böyle bir uzay temalı yaratık film bekliyordum. Güzel bir film. Yaratık uzay temasını güzel işlemiş. Tabii ilk film gibi arkadaşlar korkmadım. Onu bir söyleyeyim. Ama tabii gerilim öğeleri, aksiyon öğeleri güzel harmanlanmış. Müzikler çok güzel. Müzikleri falan beğendim. Hele ki o aksiyon sahnelerindeki müzikler güzel. Eşleşmiş, güzel olmuş. Arkadaşlar beğenmediğim yanlarından birisi arkadaşlar karakterlere çok fazla böyle girilmiyor. Daha çok böyle aksiyona sanırsam ağırlık vermek istemiş yönetmen. Aksiyon ağırlıklı gitmiş. Birinci filmdeki gibi karakterler böyle çok fazla bir nasıl diyeyim, önem, böyle anlatma biçimi yok. Onu söyleyebilirim. Yine arkadaşlar filmde bilimsel tecrübeler, bilimsel deneyimler çok güzel kullanılmış. Mesela burada bir spoiler vereceğim. Arkadaşlar bir sahnede mesela yer çekimini iptal ediyorlar. Filmin ana karakteri Rain silahla ateş ediyor. Etki tepki yasasına göre ileri geri uçuyor. Yani bilimsel öğeler güzel işler. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar filmde şöyle bir şey de var mesela. İnsan robot yani insan android arasındaki güven ilişkisine de bir şey gönder aslında. Bir gönderme falan var yani.
Yani diyaloglardan anlayabiliyorsunuz. Hani insanlar robotlara güvenmekte biraz şüpheli davranıyor. Robotlar işte duygu düşünceden yoksun, kendi şeylerine göre duygu düşünce olmadan hareket edebiliyorlar. Orada güzel bir gönderme yapmışlar. Arkadaşlar film bana göre siz söyleyin, trailerlara göre, fragmanlara göre bizi çok güzel ters köşe yaptı. Harika bir film çıkmış. Filmi şöyle söyleyebilirim. Yani film Alien 1 ile Alien 2 arasında geçiyor. Hani Alien 1.5 gibi falan düşünebilirsin. Öyle söyleyebilirim. Arkadaşlar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Filmin sonunda arkadaşlar spoiler vereceğim. Yeni bir melez Alien çıkıyor arkadaşlar. Ha, neyden melez oldu onu söylemeyeyim. Çok da ayrıntıya falan girmeyelim. Bayağı bir spoiler falan vermiş oluruz. Evet arkadaşlar, benim düşüncelerim bu şekilde. Film gayet güzel. Alien filmlerinin sadık kalmış. Özüne sadık kalmış. Ben gayet beğendim. Ben arkadaşlar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Ha, bana göre Alien 3-4'ten kat kat iyi yani, onu söyleyebilirim. Evet. Ya, İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve sizi fragmanın kalan kesitleriyle yalnız bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.